Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Neredeyiz? Bugün Buse ile göletteyiz arkadaşlar. Bakın bayağı su az. Bir gezelim dedik. Hadi şapkanı çıkartma. Üşürsün. Hadi geri giy. Şapkanı tak kafana. Hadi kafana tak. Takamıyorsun da. Dur. Evet, şapkayı takabildik. Hadi bakayım. Tuttum elinden. Hadi gidelim. Evet, Buse'nin suyu görünce ki heyecanı. Ne kızım? Evet, çok güzel burası. Bak sana göre çok büyük bir okyanus. <laughs> Küçücük bir su. Evet.
Baba.
Efendim yavrum. Evet. Balıklar var burada. Hopluyorlar. Hani gösteriyordun ya kağıtta. Balık gösteriyordun ya, aynısından burada da var. <laughs> Hadi yürü de ben seni çekeyim. Suyun güzelliğine hayran kaldı. Hadi devam et. Bak abi arabayla inmiş ta oraya. Evet. Bak balık tutuyor abi. Dün de konuşmuştum ama bugün de konuşuyorum. Yani küresel ısınmanın etkisi göletimizin bu kadar suyun az olmasına sebep olması gerçekten üzücü. Gel şöyle gidelim.
Baba.
He kızım. Selamünaleyküm. <laughs> Bak abi balık tutuyor. Gel gidelim. Bak suya olduğu yere gidemeyiz. Orası çok uzak kalıyor. Gel böyle manzarayı seyrede seyrede gezelim. Suyun yanına mı gidelim? E hadi gidelim. Yüksek Kilise manzarası da çok güzel duruyor. Hadi bakalım şuradan eşek yolu vardı gel. Biz buradan derelere giderken buradan giderdik. Ama yoldan eser kalmamış. Bakın şuradan geçerdik.
Yürüyemedin mi? Çok mu taşlıklı? Buri. Hadi bakalım. Yürü yürü. Alış. Ki. Bak şuradan eşekle inerdik kızım. En korktuğumuz nereydi biliyor musun? Dereden geçerken çok yağmurlar yağdığında sel akardı. Gel bu eşek yolundan, eski yoldan gidelim. Oradan gitmeyeceğiz. Eşek ürkerdi. Sudan geçemezdi yavrum. Korkardı. He kızım. Tamam. Bak gel şuradan geçeceğiz. Ben sana tarif edeceğim. Şuradaydı yol da taş düşmüş. Gel şurada düz yerden geçelim biz. Bahçelerin kenarından yol vardı burada. İki derede birleşirdi. Nisan yağmurları çok yağardı. Kütür kütür sular akardı yavrum dereden. Sen yoktun dünyada bak. Biz de senin kadar, senden az büyüktük. He kızım. Evet. Suya az kaldık. Çok azalmış gerçekten. Rabbim inşallah rahmetini bol gönderir de dolar. Heh. Gel. Heh. Hadi gidelim suyun yanına doğru. Balık tutuyor abi. Bak nasıl tutuyor bakalım. Evet. Selamünaleyküm. Merak etti. <laughs> Balık tutan abinin yanına gidelim diye. İyi, hoş geldin. Nerelisi? Duvaralı. Video çekiyorum. Sakıncası yok değil mi? <laughs> YouTube ama. <laughs> Tamam. Balığı şimdi nasıl tutulur? Anlat abi.
Balık şimdi oltaya atıyor.
Dur ben. Evet.
Oltaya atıyor. Bak. Oltaya atıyor. Hamuru takıyor. Oltaya atıyor böyle bekliyor. Çektim alıyoruz. Bu akıllı kızın adı ne? Fıstık, senin adın ne? Buse.
Şansımıza gelse de
Valla ben de şamandır o.
şu oradaki Şamandıra. Şurası. Evet.
O Yok.
Bu ötüyor mu?
O böyle selektör yapıyor içine.
Burada hangi cins balık var?
Ya burada sazan var ya. Sazan ve alabalık
Alabalık da var mı?
var. Sen nerelisin?
Ben güzel yüklüyüm de balık tutma hobim yok.
Güzel. Ya bizde var da ben fazla olta da getirmedim bugün aslında.
Evet.
Çocuklar da gezelim dedi. Ben de onları şuraya indirdim. Onları da şöyle gezecek.
Evet.
Ben de bir dahaki can sıkıntısı, stres atayım.
Evet. Çok su az. Bayağı 4 metreden
Ya şimdi su burada
daha fazla belki de.
yok. Normalde yağış yağış olmaz.
Kayaların olduğu yer diyorum.
Şuralara çıkarmışmış normalde.
Aynen.
Şuralardaydı.
Evet. Çok azalmış.
Yağış yok. Bir şey yok. Ne olacak?
Ya küresel ısınmadan bahsettim de gerçekten yaşanıyor.
Aynen öyle. Hepsi divar, duvara ya.
Divarlı mı? Duvara mı?
Duvara da eski adı divarlı. Şey duvara. Yeni adı divarlı.
Yeni adı divarlı. Karamez ayrı değil mi?
Karamez Ovalıba öbür tarafta.
Evet.
Çardak, Bozköy.
Bozköy de ayrı.
Aynen öyle.
Sizin oralarda video çektim.
Çektin mi?
Evet.
Balık çekse tutsak da geçen dört tane aldım.
Şans, şansımıza balık.
Balık.
Kaçar kilo gelir tahminim?
Bak. Ya burada şöyle şöyle balık var ya.
Var mı o kadar?
Var.
Allah Allah.
Ortalama 60, 65, 55, 30, 40 var.
Demek ki
Ufaklar zaten atıyorum.
geri tekrar.
Şöyleleri atıyorum.
<laughs>
15-20 santimleri yere atıyorum.
Evet. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Ben de size teşekkür ederim. Buse. Aman dikkat. Gel suya kadar elini. He, çok üzüldüm o çocuğa ya. Ayağını basma. Elini sok bakayım hadi. Bri, bu senin göletteki suya ilk defa dokunuşu. Artık çok geliriz yavrum inşallah. Ama yüzme bilsem bile bu gölete girilmez. Tehlikeli. Ya Azatlı'da abinin birisi. Nasıl oldu o ya abi? Ben onu bilemedim. Ayağı mı kaydı ki?
Yok ya, babası bir kız.
He, kızı sevdiği kızı mı alamadığı için?
Başkasına buna koyduğu köye vermişler.
O da intihar etti.
Babasına demiş arabaya ver, arabaya vermiş.
Adam motorla baraja gider, bir baraja gider.
Ha, intihar etti o.
17 metre.
Ya çok üzüldüm ya. Gerçekten.
Genç adam.
Oh, bir daha at hadi. Bir taş daha at hadi.
Ayağını değdirdim.
Heh. Taş at hadi. Ben seni tutuyorum. Bri.
Küçük mü bu?
Evet, daha 2 yaşını doldurmadı. 3 ay var 2 yaşı bitmesine. Hı. Hadi gidelim mi artık? Yeter mi? Suyu sevdin. Daha Elif ablanı alacağız hadi okuldan. Hadi. Ayağını bak, bu çamuru yıka. Parmağında çamur var.
Buse.
Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler.